Herkese merhabalar. Ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda sizlerle zehirlenme mi, anaflaksi mi? Bu iki durumun arasındaki farklar nelerdir? Bunları konuşmaya çalışacağım. Aslında zehirlenme ve anaflaksi birbirine hem benzeyen hem de birbirinden bambaşka iki farklı olan durumdur. Zehirlenme dediğimiz şey vücuda alınan bir maddenin vücutta toksik etki yapması sonucunda karşımıza çıkan bir durumdur. Zehirlenmeler besinler sonucunda olabilir. Herhangi bir yanlış ilaç kullanımı ya da dozaj anlamında yanlış bir ilaç kullanımı sonucunda olabilir. Herhangi bir KBRN ajanına maruz kalma sonucunda olabilir. Anaflaksi dediğimiz ise antijen antikor tepkimesi sonucunda karşımıza çıkan vücudun verdiği bir tepkidir. Ve aslında etiyolojik anlamda baktığımızda zehirlenmelere benzemektedir. Anaflaksi de yine ilaç kullanımı, herhangi bir besin alımı ya da bir maddeye maruz kalma sonucunda karşımıza çıkabilmektedir. O yüzden de aslında zehirlenme ve anaflaksi bazen birbirine karıştırılmaktadır. Daha doğrusu özellikle öğrenci arkadaşlarımız hocam bu vaka zehirlenme mi anaflaksi mi ben bunu bilemiyorum şeklinde kaygılar yaşamaktadır. Bu da gayet normaldir. Bu videoda zehirlenme ve anafilaksinin temelde farklılıklarını nasıl ayırt edeceğimizi beraber konuşalım. Şimdi örnek bir vaka üzerinden gidelim. Bir tane hastamız var. Ani başlayan nefes darlığı, bulantı, kusma gibi şikayetleri var. Bu hasta zehirlendi mi yoksa anaflaksi mi? Nasıl ayıracağım? İkisi de ölümcül, ikisi de tehlikeli. Ve tabii ki de tedavileri bambaşka. O yüzden ayırt etmemiz gerekiyor. Hocam tek cümle olaraktan zehirlenme ve anafilaksiyi nasıl ayırt edebiliriz diye sorarsanız arkadaşlar tabii ki de anafilakside anafilaktik reaksiyon ya da şok bulguları olacak. Birincisi bu. Hocam zehirlenmede de anafilaksiye benzeyen belirtiler karşımıza çıkabiliyor dersiniz. Kesinlikle haklısınız. İkinci olaraktan ayırt etmemize yardımcı olacak şey ise arkadaşlar nedir? Hastanın klinik durumu ve alacağımız detaylı fiziksel muayene ve tıbbi öykü. Bunlar aslında toparladığımızda hastanın zehirlenme mi yoksa anaflaksi mi olduğunu tabii ki de ayırt etmekteyiz. Temel ve mantıksal olaraktan zehirlenme ve anaflaksi ayıralım. Zehirlenme dediğimiz şey vücuda alınan bir zehir sonucunda karşımıza çıkan bir durumdur. Bu zehirli madde deri yoluyla alınabilir, inhalasyon yoluyla alınabilir, ağız içiyle yani sindirim yoluyla alınabilir ve genellikle spesifik olaraktan zehirleyen maddeye göre değişmekle birlikte mide bulantısı, bulantı, kusma, bilinç değişikliği gibi belirtiler karşımıza çıkabilir. Ancak burada spesifikleşen zehirlenme durumunu iyi incelememiz lazım. Örneğin eğer ki hasta sinir ajanı zehirlenmesine maruz kaldıysa o zaman hastada nörolojik belirtiler karşımıza çıkabilmektedir. Hipersalivasyon, pupil değişikliği ya da bilinç değişikliği gibi nöbetler gibi tablolar karşımıza çıkmakta. Ya da hasta eğer ki klor, fosgen gibi inhalasyon yoluyla bir zehirlenmeye maruz kaldıysa solunum sıkıntısı, hava yolu irritasyonu gibi belirtiler karşımıza çıkabilir. Ya da eğer ki karbonmonoksit zehirlenmesi ise vişne çürüğü renginde bir cilt, bilinç değişikliği, solunum aresti gibi belirtiler karşımıza çıkabilir. Yani aslında zehirlenmede spesifik olaraktan belirtiler vardır. Zehirlenmeye neden olan etken maddenin ya da zehirlenme yolunun oluşturduğu belirtiler ve bulgular karşımıza çıkmaktadır. Anaflaksi dediğimiz ise alerjik reaksiyon ya da şok tablosudur. Antijen antikor tepkimesi sonucunda vücudun alerjen Olarak nitelendirdiği bir maddeyle temas sonucunda karşımıza çıkan bir durumdur. Burada yine ilaç, besin ya da cilt gibi temaslar sonucunda karşımıza çıkabilmektedir. Anafilaksinin belirtileri zehirlenmeye göre daha geneldir. Anafilakside solunum sistemi, cilt, gastrointestinal sistem ve dolaşım sistemi belirti ve bulguları olmaktadır. Hasta genellikle cilt belirtisi olaraktan eritem, kaşıntı, solunum sistemi olaraktan dispne, uvula ödemi, laringel ödem, dolaşım sistemi olaraktan hipotansiyon, ciltte soğuk, solukluk, gastrointestinal sistem bulguları olaraktan da mide krampları gibi belirtiler olmaktadır. Anaflaksi hızlı gelişir. Genellikle dakikalar içinde gelişmektedir. Bazen ise daha yavaş seyirli olabilir. Hasta bir maddeye temas ettikten sonra kısa süre içinde durumu kötüleşebilir. Zehirlenmede ise genellikle yavaş seyreder ama tabii ki de spesifik olaraktan zehirlenen madde miktarı ya da madde miktarının cinsine göre de daha hızlı sonuçlar olabilmektedir. Genellikle inhalasyon yoluyla olan zehirlenmeler birazcık daha hızlı etki göstermektedir. Anafilakside hastanın alerjen olduğu bir maddeye temas ya da bir maddenin alerjik reaksiyon göstermesi tablosu vardır. Zehirlenmede ise zehirli bir maddeye temas var. Toparlamak gerekirse aslında zehirlenme ve anafilaksiyi 5 temel madde üzerinde farklılaştırabiliriz. Başlama süresi. Anaflaksi genellikle dakikalar içinde hızlı bir şekilde gelişir. Zehirlenme ise daha yavaş seyirli olmaktadır. Anafilakside tetikleyici neden alerjen bir maddedir. Bu arı olabilir, ilaç olabilir ya da herhangi bir besin olabilir. Zehirlenmede ise tetikleyici etken zehirdir. Toksik bir maddedir. Yine bunlar ilaç olabilir, KBRN ajanları olabilir, gaz, alkol ya da herhangi başka bir madde olabilmektedir. Cilt belirtileri anafilakside kızarıklık, kaşıntı gibi belirtiler varken zehirlenmelerde genellikle cilt bulgusu yoktur. Ancak zehirlenmenin türüne göre bu değişiklik gösterebilir. Solunum bulgunda anafilakside eğer ki şok varsa nefes darlığı, wheezing gibi belirtiler olabilmektedir. Ancak zehirlenmelerde eğer ki bir inhalasyonla olan bir zehirlenme yoksa bu belirtiler olmayabilir. Fakat zehirlenmelerde daha kötüsü karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Nedir? Solunum sistemi baskılanmaktadır. Nörolojik ya da solunum sisteminde kaynaklanan hasarlardan dolayı. Özellikle ilaç ya da gaz zehirlenmelerinde karşımıza çıkmaktadır. Sindirim sistemi belirtilerinde anafilakside karın ağrısı, kusma, ishal olabilir ama daha nadirdir. Zehirlenmelerde ise bu belirtiler daha sıklıkla karşımıza çıkmakta. Anafilakside tansiyonun genellikle düşmesini beklemekteyiz. Ancak zehirlenmelerde tansiyon düşebilir de yükselebilir de, zehirlenmenin türüne göre değişmektedir. Tedavi yaklaşımı tabii ki de anafilaktik şok varsa ilk ilacımız adrenalindir. Bunun yanı sıra yine antihistaminik ve kortikosteroid de yapmaktayız. Ancak zehirlenmede ise genel tedavi, destekleyici tedavi ve spesifik antidot tedavisi genel tedavi prensiplerimizdir. Anaflaksi ve zehirlenme arasındaki farkları, anaflaksi ve zehirlenmeyi tanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini genel başlıklar altında aktarmaya çalıştım. Herkese başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.